Diğer kapılarda güzel. Ama bu kapı taş işçiliğinin zirve yaptığı bir kapı, bütün enlerin toplandığı kapı. Sadece bu kapının anlatılması bir buçuk saat. Ben size özetinin özetini anlatacağım ki doymayasınız, bir daha gelesiniz. Bu kapının ismi de fazla. Kaleye baktığı için kale kapı, kuzeye baktığı için kuzey kapı. Caminin girişi burası, girince kıble karşıda, çıkarken sırtı kıbleye dönmesin diye kıbleye hürmetten yan kapıdan çıkış. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen güller, laleler, sarmaşıklar bu kapıda olduğu için bir ismi de cennet kapı. Cennet anaların ayakları altındadır. Hadis-i şerifinden yola çıkarak bu kapıda da Temmuz-Ağustos ayında sabah yedide namaz kılan bayan gölgesi. Başının fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı etekli. Başının fesi, kirpik, burun, eli göğsünden bağlı etekli. Gördük mü? Başının fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı. Başının fesi, kirpik, burun, eli göğsünden bağlı. Gördük mü efendim? Başının fesi, kirpiği, burnu. Bu kapıda da Temmuz-Ağustos'ta sabah yedide bir hanımefendi gelmişti, onun da fotoğrafını çektim bakın. Bazı misafirler soruyordu gölgeyi herkes görür mü diye. İlahi bir şey değil, mimari özellik.